Örnek 1'de şeker oranı %20 olan 200 gramlık karışım ile şeker oranı %26 olan 100 gramlık karışım karıştırılıyor diyor. Oluşturulan yeni karışımın su oranı yüzde kaç olur diye soruyor. Bana şekerleri verip suyu istemiş. Fark etmez, ben önce şekeri bulayım. Zaten kalan sudur. İki tane çubuk çiziyorum. Bana şeker oranı %20 olan 200 gramlık karışım diyordu. Hemen bunun altına bunun oranını yazıyorum. Yukarıya ise toplam miktarını yazıyorum. Sonra ikinci karışımda da o zaman ben burada 100 yazıyorum. Aşağıya da bunun oranı olan %26'yı yazıyorum. Hangisini aşağı hangisini yukarı yazdığınızın hiçbir önemi yok. Sadece ikisini de aynı hizaya yazın yeter. Sonra bunun tam ortasından bir tane çizgi çiziyorum. Bu çizginin sağındaki ve solundaki mesafeler burada görmüş olduğunuz miktarlarla ters orantılıdır. Yani 100'e 1 birim geliyorsa 200'e 2 birim gelecek demektir. Birime karşılık olarak %20'den %26'ya %6'lık bir fark varsa o zaman her bir birim için %2'lik bir fark var demektir. %20'den bir birim ileriye giderseniz o zaman bu karışımdaki şeker oranının %22 olduğunu söyleyebilirsiniz. Eğer %22 şeker varsa kalan %78'in de su olduğu sorunun cevabı olarak söylenebilir.